Evet, Zafer Partisi Kayseri İl Başkanı arkadaşımız, meslektaşımız Hacı Ali Demirkaya dün akşam saatlerinde gözaltına alınmış. Biz de akşam saatlerinde sosyal medya aracılığıyla öğrendik. Kendi il başkanlığı olduğu dönemden çok öncesinde yapılan paylaşımları nedeniyle gözaltına alındığı iddia ediliyor. Ee, biz tabii ki merak edip acaba neler paylaşılmış, bu paylaşımlara göz attık. E, tamamen e, ifade özgürlüğü kapsamında, tamamen haber verme hürriyeti kapsamında e, değerlendirilebilecek tweetler e, kesinlikle e, gözaltına alınmasını gerektirir ya da tutuklanmasını gerektirir ifadeler ya da mesajlar değil. Kimseye hakaret, kimseye tehdit yok o tweetlerde. Dolayısıyla Ee, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın e, mevcutlu istemesi, yani onun hazır edilerek istenmesini gerektiren de bir durum yok. E, Hacı Ali Bey zaten avukat olduğu için e, savcılıkça en ufak e, bir davet üzerine adliyeye gidebilecek. Zaten mesaisini adliye içerisinde devam ettiren bir arkadaşımız olduğu için gayet rahat ifade ifadeye davet üzerine e, adliyeye gidebilecek bir durumda. Böyle bir durumda olan bir vatandaşı e, gözaltına alarak savcılığa götürülmesi tamamen e, bir korku vermek, bir baskı vermek ve insanlar üzerinde bir algı oluşturmakla ilgili bir şeydir. Biz yapılan bu hukuksuzlukları kabul etmiyoruz. Ben Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkan Yardımcısı olarak, bir hukukçu olarak asla yapılan e, işlemleri, süreçleri e, kabul edemiyorum. E, Avukat olan bir şahsa özellikle e, bu anlamda bir usulü işlem yapılmasını tabii ki kabullenemiyoruz. E, şunu söylemeden geçemeyeceğim. Hukuk herkese lazım. E, Hacı Ali Demirkaya biliyorsunuz sizlerce malum olduğu üzere bir avukat. E, avukatların e, gözaltına alınması, evlerinin ve işyerlerinin aranması belli özel kanunlara, belli özel maddelere tabi. Duyduğumuza göre, tabii ki bunu net bilmiyoruz ama duyduğumuza göre e, kendisiyle ilgili barodan bir temsilci almadan, savcı nezaret etmeden arama ve el koyma işlemleri yapılmış. Tabii ki bunlar da gerek ceza muhakemesi kanununa, gerek avukatlık kanununa ve gerekse anayasaya aykırı işlemler insanların başına gelecek. Yüksek ses vermeliyiz. Bu adaletsizliklere karşı susmamalıyız. Dolayısıyla Hacı Ali kardeşimiz bir an evvel bu hukuksuzluktan serbest kalarak görevine ve mesleğine ifa etmeye devam eder.